Bugün bayram. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu bir bayram dilerim arkadaşlar. Bu bayram gününde e, bu videoyu niçin yapıyorum? Çünkü üç beş gündür e, söylüyoruz. Cuma günü çok önemli, Cuma günü çok önemli. Tarım dışı istihdam verileri gelecek. Bu piyasalarda türbülansa yol açabilir diye günlerdir anlatıyoruz. Ve dünkü videomda da söyledim. Eğer fırsat bulursam kısa bir videoyla bu veri açıklandıktan sonra size e, bu konuyla ilgili yorumlarımı ileteceğim demiştim. Ve gördüğünüz gibi sözümde duruyorum ve bayram olmasına rağmen bu veri bize neler getirecek şimdi onu sizinle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar bu veri geldi, beklentinin üzerinde geldi. Yani şöyle anlatayım. Burada bir takım halinde veri vardı aslında arkadaşlar. Hem tarım dışı istihdam verisi vardı, hem saatlik kazançlar vardı, hem de işsizlik oranı verisi vardı. Bunların üçü de önemliydi. F E D bunlara dikkat ediyordu. Şimdi en önemlisinden başlayalım. Tarım dışı istihdam verisi yüz yirmi altı bin kişinin tarım dışında istihdam edilmesi beklenirken yüz otuz dokuz bin kişinin istihdam edildiğini görüyoruz. Beklentinin üzerinde geldi. Biliyorsunuz A D P özel sektör istihdam verisi gelmişti. Çok kötü gelmişti. Beklenenin neredeyse üçte biri kadar e, bir oranda özel sektörde istihdam edilenler vardı ve F E D bu verilere bakarak faizleri artık indirir deniyordu ve tarım dışı istihdam verisi de eğer kötü gelirse artık Fed'in kaçar yeri kalmaz diyorlardı. Öyle olmadı. İstihdam gayet sağlam. Beklentinin de üzerinde kişi sayısı geldi. F E D artık biraz daha nazlanabilir arkadaşlar faizleri indirmek için ve diğer bir veri önemli olan saatlik kazançlar verisi de yüzde sıfır nokta üç artış beklenirken Mayıs ayında yüzde sıfır nokta dört artmış. Bu da gösteriyor ki artık çalışanların saatlik kazançları da artmış. Daha fazla kazanıyorlar, daha çok harcayacaklar. Enflasyonu onlar da arttıracak. Yani tarifeler yetmiyormuş gibi saatlik kazançların artışıyla birlikte talep artacak, enflasyon artacak. İşsizlik oranları yüzde dört nokta iki idi, yine yüzde dört nokta iki geldi. Şimdi bu verinin önemli bir tarafı var arkadaşlar. Ne demiştik? Bu veri eğer beklentinin altında geldiyse, özel sektör istihdamı da beklentinin altında gelmişti. O zaman F E D faizleri indirir. F E D faizleri indirirse altın yükselir, gümüş yükselir, borsalar yükselir, kripto paralar yükselir demiştik. Fakat bu düşüş beklenenin çok altında olursa bir resesyon kaygısı oluşturur. Bu da ters tepki yapar, borsalarda düşüşleri getirebilir demiştik. Fakat bunların hiçbiri olmadı. Beklentinin biraz üzerinde istihdam artışı gelince, saatlik kazançlar da artınca artık piyasanın kafasındaki o resesyon kaygısı yok oldu. Tek olumlu tarafı buydu arkadaşlar. Resesyon kaygısı yok olunca da işte A B D borsalarında yükselişi gördük, kripto para tarafında yükselişi gördük, altın tarafında gördük. Özellikle gümüş tarafında resesyon kaygısının olmaması, biliyorsunuz gümüşün endüstriyel tarafı var. Verinin böyle gelmesi bana sorarsanız en çok gümüş tarafına da yaradı. Zaten yukarı yönlü bir ivme sağlamıştı biliyorsunuz gümüş ve Onun devam etmesi şu anda daha da olası bir hal aldı. Onu söyleyeyim arkadaşlar, gümüş yatırımcılarına müjde olsun. Eğer ki tarifeler tarafında sıkıntılı bir durum söz konusu olmazsa, oralardan olumlu haberler gelirse, gelmeye devam ederse, Avrupa Birliği tarafından biliyorsunuz gelişmeler olumlu haberleri düştü medyaya. Çin'le ilgili de güzel cümleler duyduk Trump'ın ağzından. Xi Jinping de fena söylemedi görüşmenin ardından, telefon konuşmasının ardından. Bu da e, gümüşü tetikledi. Eğer bu tür haberler gelmeye başlarsa rasyonun da etkisiyle gümüşte yükselişleri görebiliriz. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar tek tek incelemeye. Bakalım önce ons altın tarafından. üç bin üç yüz elli üç dolar seviyesinde, gün içerisinde üç bin üç yüz yetmiş beş dolara kadar. Yani o hep e, diyorduk ya üç bin üç yüz yetmişin üzerinde olursa yükselişler devam eder diye, üç bin üç yüz, üç bin üç yüz elli dört dolar seviyesinde. Bakın gümüş gibi değil. Birazdan gümüşe bakacağız. Tamamen dengeli yatay bir duruş sergiliyor. Aslında faizlerin yüksek olacağı beklentisi ons tarafında biraz daha sert düşüşler, biraz daha böyle negatife yakın e, düşüşler olabilirdi. Olmadığını görüyoruz. Altın da sağlam duruşunu aslında sürdürüyor. Tabii ki bu verilerin etkisi birkaç gün böyle sürer. Pazartesi günü biliyorsunuz biz de yine bayram, salı gününden itibaren biz tatildeyken e, normale dönmüş olur piyasalar. Gram tarafına baktığımızda eğer piyasalar açık olsaydı gram tarafında yüzde sıfır nokta, şu an için bakıyorum sıfır nokta yedi, yüzde sıfır virgül sıfır yedi e, bir geri çekilme olacaktı gram tarafında. dört bin iki yüz otuz bir T L seviyesinde olacaktı. Doların olası bir desteği olacak mıydı? Piyasalarımız açık olsaydı otuz dokuz lira yirmi iki kuruş, yirmi üç kuruş şu an için dolar T L kuru yüzde sıfır virgül sıfır dokuz bir geri çekilme var. Hala kırka doğru gitmekte direnen, bir türlü kırk olayım diyemeyen bir dolar T L kuru var. Bekliyoruz arkadaşlar. Burada da e, hem gram gümüşe hem de gram altına destekler gelecek. Sabırla bekliyoruz. Şimdi gümüş tarafına baktığımızda gördüğünüz gibi ons altın tarafında yatay seyir görüyoruz ama gümüş tarafındaki yükselişin yüzde bir nokta altmış beş olduğunu görüyoruz. otuz altı dolar yirmi dört sent civarında yükselişler gidiyor, devam ediyor ve yükselişleri destekleyecek haber akışları da devam ediyor. Bunlar hepsi gümüşü destekliyor. İşte gördüğünüz resesyon kaygısı ortadan kalktı. Ee, çok sert düşüşler olmadı istihdam tarafında. Xi Jinping'den güzel haberler geldi. Ee, A B D Çin arasında. Avrupa Birliği tarafından olumlu gibi haberler geliyor. Bunlar her an değişebilir, terse dönebilir. Biz şu anı konuşuyoruz arkadaşlar. Bunlar da gümüş üzerinde destekleyici oldu. Hatta doksan yedi altına gelmesini beklediğimiz altın gümüş rasyosunun da hızlı bir şekilde doksan ikiler seviyesine geldiğini görüyoruz. doksan iki virgül kırk dokuz seviyesinde gümüş için çok güzel bir seviye. Çok uzun zamandır bu seviyeleri görmüyorduk. Bakalım gümüş bu yükselişini ne kadar sürdürecek arkadaşlar. Eğer bugünkü veri gerçekten istihdam tarafında sert bir bozulma olsaydı Bu sefer altının ons altında yukarı yönlü hareketi görecektik. Fakat gümüş tarafında e, yükselişi göremeyeceğimiz gibi düşüşleri de görecektik arkadaşlar. A B D borsalarına baktığımızda orada piyasalar açıldı. Burada da bu haber olumlu karşılandı. Bu veri olumlu karşılandı arkadaşlar. S and P yüzde bir nokta on altı artıda, Nasdaq yüzde sıfır nokta doksan dokuz artıda, Dow Jones'ta yüzde bir nokta yirmi iki artıda. Daha ufak hisse senetlerinin işlem gördüğü Russell iki bin endeksinde yüzde bir nokta altmış beş yükseliş görüyoruz. Yani bu veri e, piyasalara biraz hareket getirdi diyebiliriz. Tabii bu verinin ardından faizlerin Fed tarafından kolaylıkla indirilmeyeceği, ötelendiği ve faiz indirim sayısının azalacağı beklentisi dolar endeksini yüze doğru yükseltti arkadaşlar. doksan dokuz virgül yirmi beş seviyesinde yüzde sıfır nokta elli iki artıda bir yükseliş gördük. A B D on yıllıklarında da yine bu etkiyle, bu beklentiyle çıkışların olduğunu gördük. dört virgül kırk yedi seviyesine kadar yükseldi. dört nokta kırkların altındaydı. yüzde bir nokta yetmiş beş A B D on yıllıkların faizinde bir yükseliş var arkadaşlar. Piyasaları bu veri böyle gelmesiyle gördüğünüz gibi ne kadar çok etkiledi. Bitcoin tarafına baktığımızda yüz dört bin dört yüz otuz yedi dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Yatay negatif diyebiliriz. Aslında düşüşle seyrediyordu sabahtan beri, fakat bu veriyle birlikte onun da bir miktar yükseldiğini gördük arkadaşlar. Yani dediğim gibi piyasalara büyük bir hareket getirdi veri. Yani tam isteseniz bu şekilde gelmesini denk getiremezsiniz. Bir resesyon kaygısı ortadan kalktı ve piyasalara bir hareket geldi diyebiliriz. Bakalım bunun etkileri ne kadar sürecek? Trump tarafından bir açıklama gelecek mi? Şimdi bu açıklamalar kısmına Elon Musk da katıldı. Biliyorsunuz orada büyük sıkıntılar var. Trump'la Elon Musk birbirine girdi. Tesla hisseleri yüzde on dört düştü. Ee, bir gecede Elon Musk yüz elli milyar dolar kaybetti servetinden ki bu servetinin büyük bir kısmıydı. Bunun detaylarıyla ilgili bir video hazırlığım var. Neler oldu, neler bitti. Bununla ilgili bir videomda ilerleyen saatlerde olacak arkadaşlar. Fakat günün özeti buydu. Bu veriydi. Bu veri piyasalarda işte az önce anlattığım şekilde etkili oldu. Bundan sonra önemli olan konu Trump'la Elon Musk arasındaki kavga. Bu büyük bir kavga. Detaylı bir şekilde inceleyeceğimiz video geliyor arkadaşlar yolda ve bunun piyasalara etkileri ne olabilir? Altına bir etkisi olur mu? Gümüşe bir etkisi olur mu? Bunları da detaylı bir şekilde videoda anlattım. Boş bir vaktinizde bayram tatilinde fırsat bulursanız izlersiniz. Tekrar hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.